A H L Park Alışveriş ve Eğlence Merkezi'nin önündeki Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu alan, pazarın kurulduğu gün dışında diğer günler ücretsiz otopark olarak kullanılıyordu. Belediye bu alanı paralı otopark olarak işletmeye başlayınca park için para vermek istemeyenler araçlarını A H L Park çevresindeki yollara, boşluklara park etmeye başladılar. Bölgenin trafiği tam bir keşmekeş halini alırken çevre rastgele park edilmiş araçlarla doldu.
Alışverişe geldik. Oranın e, paralı olduğunu görünce arabayı buraya çektik biz. Yani mesele beş lira meselesi değil. Şimdi mesele şöyle olması lazım. Şimdi Çorum, şimdi biz e, çocukluğumuz buralarda geçti. Burası Ekim pazarıydı. Orası terminaldi. Şimdi insanlar oraya para yapmış. Bak kimse arabasını bırakmıyor. Herkes arabayı buraya bırakıyor. Üç gün sonra belediye de burayı paraya bağlayacak. İnsanlar kullanıyorlar. Yanlış bir şey. Yani biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da da bedava gidebiliyoruz şeylere, otoparklara. Kaldırmaları lazım ama hangi neyle yaptılar onu da bilmiyorum. Ama iyi bir şey değil yani.
Sade görüntü mü alıyorsun, ses de var mı?